Evet.
Peki Üstad, bu geçen gün göstermelik olduğunu düşündüğüm Türk İş Genel Başkanı işte çıktı, biz dedi hakkımızı alacağız falan filan. Bana göre DİSK de sınıfta kalmış durumda ama Türk İş'in yetkisi var. Ve öyle bir hale geldi ki istifa etmesini isteyenler vardı. Arkadan da bir takım böyle ülkücü kılıklı isimler vur de vuralım, öl de ölelim gibi laflar ettiler. İsterseniz videoyu da getireyim. Hani Türkiye işçi sınıfındaki gelinen nokta itibariyle, bu örgütlü toplum problemi itibariyle ve hiç kuşku yok ki arkasından şunu da soracağım size. Yani fındık fıstık mitingleri vesaire yapılıyor ama bu ne anlama geliyor? Bütüncül bir muhalefet oluyor mu? Bir de sendikaların durumu. Bir görelim isterseniz o kısacık videoyu.
Tabii.
Lütfen.
Arkadaşlar, lütfen, Türk İş'in gururu, Türkiye işçi sınıfının lideri, Genel Başkanımız Ergün Atalay burada. Haksızlığa dur diyen, vergide adalet diyen, taşerona kadro alan, kamu toplu sözleşmesini son kuruşuna kadar imzalayan Ergün Atalay burada. Arkadaşlar, genel başkanımızı bir lütfen.
Ben ilk defa görüyorum vur de vuralım, öl de ölelim. Benim bildiğim bu ülkücü sloganlarıydı.
Yani ben de bir anda MHP mitingi zannettim.
Oralarda Heh, MHP mitingi gibi. Ne diyorsunuz üstad? Türkiye işçi sınıfının liderine böyle <laughs> bağırıyorlar. Lideriymiş yani.
Şimdi bir işçi sınıfı sendikası kaç yıldır genel başkan olabilir? Enteresan. Bu arkadaş 20 yıldan fazla orada. Belki 30 yıl. Bir kere bu ne kadar demokratik olduklarının bir göstergesi. İki, yani olmadıklarının <laughs> göstergesi. İki, bu arkadaş İzmir dışında bir yerde bir grev yapsın. Gideceğim onlara gönüllü grev gözcülüğü yapacağım. Hatta beraber gidelim. Burada bunlar sadece 3 yılda bir İzmir'de İzban vardır. İzmir Belediyesi ile Ulaştırma Bakanlığı'nın %50-50 ortak işlettiği.
Grevi kışkırtan, greve yol açan Ulaştırma Bakanlığı bürokratlarıdır. Bu da kahramanca grev yapar. Tamam mı? Ve İzmirliler de hoşgörüyle o greve katlanır. Ama ben artık bundan sonra İzmir dışında grev yapmadan, eğer kalkıp burada İzban grevi yapıyorlarsa protesto gösterilerini bir İzmirli olarak ben de yapacağım. Sen önce bir işçi sınıfının hakkını al. Sen önce bir kere İzmir dışında bu kadar böyle sana tahammül eden o bir kent dışında bir grev yap bakalım. Yani senin asgari ücret görüşmelerindeki mikrofona, açık mikrofona yansıyan sözlerini artık herkes biliyor. Bunları söylemenin alemi yok.
Evet.
Yani sarı değil, sapsarı bir sendikası. Yani. Sapsarı bir sendikası. Bir de vur de vuralım, öl de ölelim ya. Bir görelim bakalım ya, bir direnişinizi bir görelim. İşçi ücretleri affedersin. O zaman bir ağzından bir laf duyayım ya Allah aşkına. Yani bana bir Türk işi olarak bir açıklama. Yani DİSK de yeteri kadar ne diyelim tepki koyamıyor ama hiç olmazsa DİSKAR'ın bir araştırma kuruluşu var DİSK'in. DİSKAR bir yayın yapıyor. Sen bir söyle bakalım ya, benim hakkımı bu kadar yediniz, bu kadar çaldınız ne? Emeği bu şu hale getirdiniz. Bakın ben kişisel iktisatçı olarak hesap ediyorum. ENA grup enflasyonundan 2020'de çünkü açıklamaya başladı. 2020'deki ENA grup enflasyonu baz alsaydık, gerçek hayatta baz alsaydık 2020 Ocak ayındaki 2325 lira olan asgari ücret bugün 47 bin liraydı. 17 bin lira. Neredesin sendika olarak? Neredesin sendika olarak? 47 bin, bakın 47 bin lira da inanın 2020 Ocak ayında işçi memnun muydu hayatından asgari ücretle? Değildi. Ama bakın 2020 Ocak ayını arar hale geldi. Bugünkü 17 bin lira 2020 Ocak ayının sadece %45'i, %54'ünü çalmışlar maaşlarını. Niye sesiniz çıkmıyor? Kimi vuracaksın? Kimi öldüreceksin? Orada öyle bıyıklarından belli tipi vur da vuralım, öldü ölelim. Yani yazık. Ama Türkiye'de bu işçi sınıfı meselesi çok, yani sadece DİSK değil, yani bir örgütsüzlük. Bakıyorsun öbür tarafta ikinci büyük yani üye sayısı olarak Hak İş var. Ya hak, oradaki hak demek hak, yani işçinin emeğinin hakkını aramaktan gelen bir hak değil o.
Tam bir rezalet.
Tanrı kavramı almış bir hak diyor.
Evet.
Biat eden bir kitle. Yani dinsel bir şeyle, inanışla işçi hakkı aranabilir mi? Buradaki hak başka bir şey. O ayrı bir şey. Öbür tarafa bakıyorsun.
Türkiye'nin en yoğun işçisinin olduğu yerde Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı bile, yani başkanı diye bir partinin genel başkanı, belediye başkanı adayı oluyor, seçim kazanamıyor. Yıllardır işçi sınıfının yoğun olduğu yer Kocaeli'nde yıllardır AKP seçim kazanıyor. Yani burada bir işçi sınıfı bilinci maalesef oluşmadı. Çünkü Türkiye'de işçi sınıfı yerine, bunun yerine lumpen proletarya geldi ve sanayinin yedek iş gücü olarak kaldı. Ne zamandan beri? 1950'den beri. Yani sen sanayi devrimini yaparsan işçi sınıfı olur, sanayi devrimini yapmazsan lumpen sınıfı çıkar.
Peki.